Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Barkınlar bana havuz partisine gelecek. Yani ben bugün evimde havuz partisi düzenliyorum. Ve bugün arkadaşlar çok eğleneceğimizi umuyorum. Makine kafalı ve koltuk da gelecek. Arkadaşlar ben buraları gün gece süsledim. Ve gayet güzel ve hoş görünüyor. Buraya arkadaşlar işte benim deniz topum var. Birkaç tane su oyuncağım var. Onlarla birlikte makine kafalıyla oynayacağız arkadaşlar. Eğleneceğiz buralarda, böyle koşacağız. Hatta benim koltuğum iki kişi alıyor diye arkadaşlar buralara puf getirdim. Aşağı kata ineceğim ve Barkınlara soracağım ne zaman geleceksin diye. Hatta burada sorayım. Hatta mesaj da atmış olabilir. Bakayım. Evet arkadaşlar mesaj atmış. Bir yarım saate oradayız diye mesaj atmış bana. Birazdan Barkınlar gelecek. Ve o kadar heyecanlıyım ki gelecekleri için. Havuz partisinde eğleneceğimizi umuyorum. Bu arada arkadaşlar benim giyeceğim mayo da burada. Barkınlar zaten bunu yazalı 15 dakika önce yazmışlar. O yüzden ben de giyineyim hemen bunu. Sonra görüşelim. Arkadaşlar dolabımdan tripodumu da çıkardım. Su kamerasına geçiş yapacağım. Çünkü bu kamera su geçirebiliyor. O yüzden ben de buradaki kamerayı kullanacağım. Arkadaşlar şuradan şunun çekimini bitirelim. Su kamerasını şuna koyalım ki bizi daha yüksekten görün. Evet arkadaşlar Barkın birazdan gelir diye umuyorum zaten. Oturayım buraya. Barkınları bekleyeyim. O sırada ben de hadi su topunu falan çıkaralım. Onu nereye koymuştum? Aşağı katta mıydı? Şuralara bir baksam. Ama buralarda benim makyajlarım var. Arkadaşlar ben hemen su topunu ve deniz şeyini bulup geliyorum. Arkadaşlar deniz oyuncaklarını buldum. Bu Nicholas'ın arkadaşlar geçen gün bizde unutmuştu. O yüzden burada kalsın. <clears throat> İsterseniz ben şunları taşıyayım hemen. Sizi buraya koyalım. Ve bu deniz oyuncaklarını şuraya koyayım. Nicholas geldiğinde oynayacağız çünkü bunlarla Nicholas'la. Suya koyarsam olmaz bence. <coughs> Ay. <coughs> Evet arkadaşlar devam edelim. Bunlar da deniz topuyla diğer oyuncaklar. Bence gayet güzel oldu. Umarım birazdan gelirler. Çünkü 10 dakika falan olmuştur onlar beni haber verelim. Ben o sırada telefonda takılayım. Arkadaşlar birazdan gelirler zaten diye umuyorum. Arkadaşlar Barkınlar geldi. Hemen aşağı kata inelim ve Barkınları açalım kapıyı.
Arkadaşlar geldiler. Şimdi onlara kapıyı açacağım. Arkadaşlar kapıyı açacağım onlara. Çok heyecanlıyım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Cansın. Hoş bulduk Aya.
Hoş geldiniz Barkın koltuk makine kafalı. Hoş geldiniz. Ama bir saniye arkadaşlar, üzgünüm. Evet arkadaşlar. Oldu. Geldiler değil mi yani?
Evet.
Şimdi geldiler.
Hadi hadi.
Arkadaşlar Mili değişmiş değil mi?
Hadi. Hadi.
Arkadaşlar Mili değişmiş mi?
Haya. Haya. Haya.
Efendim canım benim.
Seni niye senin evinde ağaç ev falan yok? Bizim evde ağaç ev falan var.
Arkadaşlar Barkınlar taşındı. Onun ev turunu istiyorsanız yorumlara yazın.
Evet. Şundan ev bir de hayatımın karakterine abone ol çünkü o karakterin ev.
Mili'nin karakteri güzel olduysa like atın.
Evet.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Koltuk. Koltuk.
Arkadaşlar üst kata geldik. Gel bakalım Nicholas. Ay pardon. <laughs> Kol makine kaldı. Çıldıracağım ben. Sinir krizi geçiriyorum artık ya.
Ben yapayım mı?
Birazdan yaparız ya, oturun şimdi.
Ben yürüyeceğim.
Ben dayanamayacağım. Bu sıcak çok sıcak çünkü.
Ben de.
Ay gözlüğüm ıslanacak. Hayatımı tutar mısın?
Ben de.
Hayatım alır mısın gözlüğü?
Alayım.
Heh, koy masaya.
Ben de yüzüyorum. Dur dur.
Nicholas bak senin su şeyin burada kalmış. Nicholas bak su senin burada kalmış.
Ya ben de ıslatacağım.
Oley hadi ıslatalım birbirimizi. Al Nicholas bunu.
Dur dur ben de ıslatmak istiyorum.
Daha yok ama babayı ıslat.
Hayır ben de istiyorum, bana ver.
Pembeyi sen alma. Nicholas ver o babaya onu.
Hadi. Bende su yok.
Ef ben yüzeceğim ya.
Bende su yok.
Ya.
Ama bende su yok.
Var ablacığım.
Hadi Mikırız.
Bak tıklayınca alıyor.
Mikırız. Mikırız'ı ıslatalım.
Çok eğlenceli.
Hadi sıcaktan korun.
Ama bir saniye olmuyor. <laughs>
Ama ben yüzeceğim.
Tamam yüz o zaman, bana ver onu. Biz Nicholas'la su savaşları yapıyorduk.
Top oynayalım.
Aa, hadi hayatım top oynayalım biz de seninle.
Evet. Aa, ama ben yok.
Hadi Barkın sen artık başla su savaşlarına.
Top oynuyordum ben.
Ay pardon, mangala başla ya. Tamam, top oynayın.
Hoppala. Sen de oynamak ister misin?
Ay biz de katılalım mı? Ay pardon, makine kafalı.
Sen sürekli kapatıyorsun.
Makine kafalıyı şuraya koyalım otursun. Aa, makine kafalı dibe basacak.
Makine kafası zıpla benim dibe.
Uhu, ben de şuraya geçeceğim. Kim kimin takımında? Su voleybolu.
Ben
Milliyle takımım, siz de şeyle makine kafalıyla. Var
ay ay king diyeceksin. King ay ay king.
<laughs>
Ay.
Ay çıldırtacak bu çocuklar beni. Arkadaşlar biz yeterince top oynadık, artık Barkın mangala geçsin.
Ben mangala geçeyim.
Dim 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 dim. Arkadaşlar Barkın mangal yaparken biz de su topu oynamaya devam edeceğiz, değil mi?
Hayır ben. Şaka yaptım.
O zaman takımsız mı alıyor herkes? Evet aynen öyle.
Ha, ben
Koltukçu. Of ben sıkıldım biraz şey keyif yapacağım ya.
de.
Gözlüğüm, telefonum. O telefon çok para biliyor musun <laughs> sen? Biliyorum. Suda ıslanmaz herhalde yani. Ne yaptın? Oh my god. Ne yaptın? <laughs> Niye ağlattın? <laughs> Niye ağlatıyorsun?
Onu yıkasın diye. Oh no no. Oh no no.
Oh no. <laughs>
Ben ağlama yüzü kaldım.
Evet sen ağlıyorsun. Aa çalışıyor bak, çalıyor. Çalışıyor çalışıyor. Rahatladım. Cidden rahatladım. Ay.
Şu an ben birisine kızgın yok.
Of. İyi, tamam ya, yenisini alırsın. Yenisini mi alayım? Dur bir bakayım çalışıyor mu?
Evet, bir bakacağım.
İyi çalışıyor, alabilirsin. Oley. Ya.
Bir daha onu suya düşürürsen, bir daha suya düşürsen ben kalmam.
Cum cum cum. Şaka yap.
Çünkü azıcık para var benim.
Azıcık param var.
Evet.
Nereye az bir para ya?
Çok işte çalışmıyorum ben sadece bu.
Nicholas hadi biz oynayalım. Ay pardon makine kafa. Biz seninle oynayalım. Annenle baban çıldırmış çocuğum.
Buraya oturabiliyor mu hala? Oturamıyorsun oraya canım. Hayır. <laughs> Arkadaşlar şimdi Barkın artık mangalları getireyim ben hemen.
<laughs>
Bir saniye mangalları getiriyorum.
Getir getir. Benim oyuncağım
Getirdim. Getirdim. Ay, hazır mı?
hazırım.
Ay, hazır mı Barkın onlar?
Hazır. Hazır pişti, ben biraz yüzeyim. Daha zıplama şeyi.
Ay dur ben sana yardım edeyim Cansın ya. Babaanne ya baba. Ne yapıyorum yani ya? <laughs> Evet arkadaşlar Barkın firarda. En yakında sinemalarda.
Evet.
Otur bakalım. Sen de şuna otur. Siz su bir durun. Siz hayır zıplamayın.
Zıplayayım mı?
Otur Barkın sen de.
Oturdum.
Biz bir Mili'yle halledelim.
Mikiniz otursana.
Nicholas değil canım benim. Hep Nicholas diye karıştırıyor ben.
Bunu sen de.
Evet ama yine de. Milicim bari elimdeki bir tepsiyi al, yanımda duruyorsun yardım edeyim diye.
Mili değil.
Aa ayıptır günahtır ya.
Mili değil. Mili değil koltuk.
Ya of ya senin koltuğuna ben ya. Niye sen böyle bir şey seçtin ya? Of, neyse. Devam ediyoruz arkadaşlar yemek pişirmeye.
Evet.
Aileler arasında böyle şeyler olur.
Pişirdik zaten yemek.
Evet arkadaşlar şu an bunları tabaklıyoruz. Yiyeceğiz çünkü.
Evet.
Onları sen alsan Miliciğim. Ay canım benim.
Ay Mili değil koltuk.
Arkadaşlar bu arada şu an herkes karıştırıyor isimleri.
Evet.
Mili pardon. <laughs>
<laughs>
Ay arkadaşlar koltuk beni çekiyor. Umarım güzel çekiyorsundur koltukcuğum. Çekiyorum çekiyorum, sen yap yemeğini.
Yemek.
Yapayım mı?
<laughs>
Barkın yaptı onları halletti canım be koltukcuğum. Canım koltuğum. Koltuğunu seven.
Canım, canım.
Oturun hadi yemeğe.
Ben bir elma kurduyum. Kıvıra kıvıra.
Barkın'dan şov dinliyoruz.
Ben bir elma kurduyum. Şurada şurada gezerim. Ben bir elma kurduyum. Şurada şurada gezerim. Neyse ne.
Ben bir elma kurduyum.
Kurduyum. Şırmış.
Kıvrıla kıvrıla giderim.
Şırdıra şırvıya giderim. Şırvıda şırvıya.
Arkadaşlar yemekler hazır, nasıldı yaptık Milli ile ama?
Biri değil koltuk.
Koltukla.
Unutuyoruz.
Arkadaşlar bazen de nefret ediyorum koltuktan. O kadar saf oluyor ki. Otur canım benim.
Canım değil.
Ya üf, ben çekeceğim.
Koltuk.
Ben dedim.
Nyam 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 nyam. Hala bunun tadı çok iyiymiş.
Evet, hayır, bana demen lazım oğlum. Ben onu senin için yaptım.
Pardon baba, bunun tadı çok iyi olmuş.
Teşekkürler oğlum. Ben mangal için de çok iyiyim de. Senin için böyle bir şey, bir mangal yaptım. İsterseniz çorbada yapmamı ister misiniz?
Yok.
Çorba.
Akşam yemeği o. Arkadaşlar bu arada akşamda neler yaptığımızı çekelim mi sizlerle?
Evet.
Çünkü arada akşamları o kadar çok eğleniyoruz ki biz ailecek film, keyif falan video çekmeden.
Evet. Evet. Öcü film falan.
Filmlerimiz o kadar güzel ki seçtiğimiz.
Evet. Öcü film falan.
Yo, öcü film izlemiyoruz. O kadar kötü değiliz yani. O kadar şey değil, kötü kötü. O kadar kötü bir ebeveyn değiliz biz Barkın.
Ama şaka yap. Ben farkındayım.
Arkadaşlar ben bunları mutfağa götüreyim. Bileceğim, sen kamerayı tut.
Ben Bileceğim.
Pardon koltukcuğum. Ben hemen bunları götürüp geleyim arkadaşlar.
Hadi.
Arkadaşlar bıraktım onları. Evet hadi bakalım. Ne yapalım? Artık o zaman arkadaşlarcığım, canlarım benim. Arkadaşlar artık ne yapalım? Ben arkadaşlar bence siz kıyafet getirdiniz mi?
Uyumaya Durmadık. Şaşırdık mı? Gelsin. Ay bir diyorum ya Queen.
Arkadaşlar geldi arkadaş. Al geldik aşağı kata.
Evet.
Ay arkadaşlar çok güzel bir gün geçirdik. Cansın'ın kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar abone olun, like atmayı unutmayın.
Evet, bir topuğunu sanıyorum.
Hayam'ın kanalına abone olun, like atın, yorum yazın.
Evet. Yoksa size kızacağız.
Kızmayız. Canınız sağ olsun.
Evet. Evet. Yani şarkım.
Arkadaş.
Yani ben başımı diyorum beyaz.
Evet arkadaşlar Barkınlar gitti. Yani giderler birazdan.
Gitmedi kapıda.
Birazdan giderler diye umuyorum. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Yani bugünlük video bu kadar zaten. Biliyorsunuz bugün havuz partisi yaptık. Beni izlediğiniz için de sizlere çok çok ama çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.